Siyasilerin sosyal medyada EYT paylaşımları. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda emeklilikte yaşa takılanlar ile alakalı yasa teklifi kabul edildi. Teklifin kabul edilmesinin üzerine siyasiler sosyal medya hesaplarından paylaşımlarda bulundular. EYT ile ilgili yasa teklifi TBMM Genel Kurulu'nda görüşülerek kabul edildi. Teklifin emeklilik ile alakalı hükümleri TBMM'ye sunulan haliyle yasalaştı. Teklifin kabul edilmesinin üzerine siyasiler sosyal medya hesaplarından paylaşımlarda bulundular. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Uzun süredir üzerinde çalıştığımız 24 yıllık EYT sorunu artık çözüldü. Emekçilerimize hayırlı olsun" dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, "Milletimize söz verdiğimiz gibi EYT artık sorun olmaktan çıktı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili kanun teklifi TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Milletimize hayırlı olsun" paylaşımında bulundu. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ise paylaşımında, "EYT sorun olmaktan çıktı. Hayırlı uğurlu olsun" ifadelerine yer verdi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, "EYT kanun teklifi TBMM Genel Kurulu'nda kabul edildi. Hayırlı olsun" ifadelerini kullandı. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu ise, "Verdiğimiz bir sözü daha yerine getirdik. EYT mecliste yasalaştı. Hayırlı olsun" dedi.